Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Biyoloji TV YouTube kanalında İnan Hoca ile birliktesiniz. Hoş geldiniz. Bugün yine bir yazılı hazırlık çalışmasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsanız 9. sınıf 1. temayla başlamıştık. Bilimsel çalışma süreçleri, bilim etiği gibi giriş niteliğindeki ders kitabımızdaki giriş niteliğindeki konuları bir önceki videomuzda zaten anlatmıştım. Bugün de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Konumuz canlıların ortak özellikleri. Tabii ki yazılılarda mutlaka soru gelen bir kısım olması dolayısıyla canlıların ortak özellikleri son derece önemli. Bununla bir giriş yapacağız ve önümüzdeki videolarda da 9. sınıf konu anlatımımıza devam edeceğiz. Bu bilgiyi vermiş olayım. Daha önceden takip eden arkadaşlarımız zaten biliyorlardır ama her ünite ile ilgili arkadaşlar konu anlatımını bitirdikten sonra da bir soru çözüm videomuz oluyor. 20 soruluk. Burada da bir genel tekrar yapıyoruz. Hem de öğrendiğimiz bilgileri bir şöyle bir test ediyoruz. Bakalım ne ölçüde verimli bir öğrenme yapmışız diye bunu kontrol etmek amacıyla soru çözüm videolarımızda oluyor. Bu tanıtımdan, bu girizgahtan sonra daha fazla zaman kaybetmeden başlayalım istiyorsanız. Evet sevgili arkadaşlar, canlıların ortak özellikleri dedik. Yani aslında neden bahsediyoruz? Bütün canlılarda ortak olarak görülen karakteristik özelliklerden bahsediyoruz. Hemen hemen maddeler halinde başlayacağım. Fakat sevgili arkadaşlar, şimdi yazılılarda bu konuyla ilgili temel olarak iki soru geliyor. Bir, öğretmenlerimiz yazılıda diyorlar ki canlıların ortak özelliklerinden 5 tanesini, 7 tanesini yazın diyorlar. Yani maddeler halinde bunları yazabilmeniz lazım. İkinci bir soru tipi de şöyle oluyor. Canlıların bir ortak özelliğini veriyor. Bunun ne olduğunu sen yaz diyor. Mesela diyor ki metabolizma sonucu oluşan atıkların vücuttan uzaklaştırılması. Bu nedir? Boşaltım. Ya da canlının vücut sıvıları ile yaşadığı ortam arasında kararlı bir iç denge kurması. Bu nedir? Homeostasi. Yani ya doğrudan listeleyin canlıların ortak özelliklerini yazın diyecektir öğretmeniniz. Ya da tanımını verecektir. Bu ortak özelliğin hangisi olduğunu soracaktır. Bu iki sorudan biri mutlaka gelir. Şimdi hücresel yapıyla başlayalım. Arkadaşlar, hücre canlının en küçük yapısal ve işlevsel birimi. Burada da bakın ne demiş ders kitabımız. Hücre bir canlının temel yapı birimidir. Ve tüm organizmalar bir veya daha fazla hücreden oluşurlar. Biz çünkü canlıları tek hücreliler, çok hücreliler, bu hücre sayısına göredir. Hücre sayısına göre canlılar tek hücreliler ve çok hücreliler olarak ikiye ayrılır. Bir de hücre yapısına göre prokaryot ve ökaryot olarak hücreleri ayırıyoruz arkadaşlar.
Şimdi demişiz ki burada hemen ayrımı yapmaya başlamış bakın kitabımız. Hücresel yapılar, daha doğrusu hücreler yapısal olarak prokaryot ve ökaryot olmak üzere iki gruba ayrılır. Peki tanımları? Tanımları da size sorulabilir. Prokaryot hücre nedir? Ökaryot hücre nedir? Bunların birbirinden farkı nedir? Arkadaşlar eğer bir hücre prokaryotsa belirgin bir çekirdeği, bakın çekirdeği ve zarla çevrili organelleri yok arkadaşlar. Yani prokaryot hücrelerde kalıtım materyali olan DNA sitoplazmada serbest halde bulunuyor. Etrafı bir çekirdek zarıyla çevrili değil. Çekirdek yok. Zarlı organeller yok. Zarlı organeller dediğim hangileri? İşte tek zarlı, çift zarlı olanlar var burada. İşte mitokondridir, kloroplasttır, kofuldur, lizozomdur, endoplazmik retikulumdur, Golgi cisimcidir. Bakın bunlar hep zarlı yapılar. Yani bunlar organel arkadaşlar. Dolayısıyla bu organellere, zarla çevrili organellere sahip değilse, çekirdeği bulunmuyorsa prokaryot diyoruz arkadaşlar. Peki kimler prokaryot? Bakteriler ve arkeler arkadaşlar prokaryot yapılı canlılardır. Peki ökaryotlara gelelim. Ökaryotlar hangi özelliğe sahip? Bunların da çekirdeği ve zarlı organelleri var. Çekirdek var, zarlı organeller var. Yoksa, çekirdek yoksa, zarlı organel yoksa ne dedik? Prokaryot. Peki ökaryot hücrelerine örnekler verebiliriz. Bu arada şunu söyleyeyim hemen. Prokaryot canlıların tamamı tek hücreli. Ama ökaryot hücre yapısına sahip olan canlıların hem tek hücreli olanları var hem çok hücreli olanları var. Buna da dikkat edelim. Mesela ökaryotlara örnek amip, öglena, paramesyum. Bunlar tek hücreli arkadaşlar. Algler hem tek hücreli hem çok hücreli formları var alglerin. Mantarlar aynı şekilde tek hücreli çeşitleri de var. Çok hücreli çeşitleri de var. Bitkiler ve hayvanlar, bakın bunlar da mantarlar, bitkiler, hayvanlar, algler, yani protista alemi. Bunlar ökaryot hücre yapısına sahip canlılara örnek. Bitki ve hayvanların tamamının çok hücreli olduğunu da söyleyelim. Bakın burada bir A'da prokaryot hücreyi göstermiş, bir bakteri hücresini göstermiş. B'de ise arkadaşlar neyi göstermiş? Bir ökaryot hücre örneği olarak bitki hücrelerini göstermeye çalışmış değil mi? Nereden anlıyoruz? Daha kare şeklinde çizmiş. Çünkü hayvan hücrelerini genellikle biz küre şeklinde çizeriz. Bitki hücreleri daha çok beşgen ya da altıgen şeklindedir. Ama genellikle ÖSYM de böyle çiziyor. Genellikle dikdörtgen şeklinde çizmek daha kolaylıktır. O nedenle testlerde genellikle dikdörtgen şeklinde göreceksiniz. Bakın zaten burada kloroplastı falan görüyoruz. Şurada merkezi koful var kocaman. Dolayısıyla bu da ökaryot hücrelere örnek bir bitki hücresi sevgili arkadaşlar.
Bu arada şuna dikkat edelim. Ne dedik? Bütün canlılar hücre ya da hücrelerden oluşurlar. Bakın burada da amip, öglena ve paramesyumu göstermiş. Amip, öglena, paramesyum, bunlar da ökaryot tek hücreli canlılar. Peki gelelim organizasyona. Canlıların ortak özelliklerinden bir diğeri organizasyon. Neymiş organizasyon? Bir canlının çeşitli bileşenlerinin bir araya gelmesi ve iç yapısının düzenlenmesi organizasyon adını alıyor. Yani aslında şunu söylüyoruz. Cansız moleküllerden canlılığa, canlılar içinde de ilkelden gelişmişe doğru bir hiyerarşi söz konusu arkadaşlar. Bir organizasyon, bir bütünlük söz konusu. Şimdi hücresel yapıdan sonra organizasyonda özellikle şuna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bakın şu kısım önemli. Buraya gelelim. Şimdi organizasyonda öğretmenleriniz sırayı sorabilirler. Yani canlılardaki organizasyon düzeylerini basitten karmaşığa doğru sıralayın diyebilirler. En küçük yapı birimi atom. Bunların birleşmesiyle moleküller oluşuyor. Moleküller makromolekülleri oluşturuyor ve bunlar organellerin yapısına katılıyor. Organellerin bir araya gelmesiyle hücre, hücrelerin bir araya gelmesiyle dokular, dokular organları, organlar sistemleri, sistemler de neyi oluşturuyor? Gelişmiş yapılı organizmaları. Yalnız bu atomdan organizmaya kadar anlattığım bu organizasyon şeması arkadaşlar kimler için geçerli? Çok hücreli canlılar için. Ama biz şunu biliyoruz. Mikroorganizmalar var mesela. Tek hücreli organizmalar var. Örneğin bakteriler, örneğin arkeler. Bunlarda organ yok, doku yok değil mi? Dolayısıyla bakın dikkat edin. Tek hücreli canlılarda atom, molekül, organel, hücre. Buraya kadar organizasyon şeması var. Canlı yani organizma buraya da yazabilirim tek hücreliler için bahsedersem. Burada anlattığım organizma nasıl bir organizma? Çok hücreli bir organizma. Dolayısıyla dikkat edin. Hücreye kadar olan kısım ortak. Niye? Çünkü bütün canlılar en azından bir hücreden oluşmak zorunda. Tek hücreli ise organizasyon basamağı buraya kadar. Ama çok hücreli ve gelişmiş bir canlıysa hücrelerden sonra doku, organ, sistem oluşumu da görülüyor. O yüzden ben size şöyle bir şey soru sorsam. Mesela dokulaşma bütün canlılarda ortak mı? Değil. Organ bütün canlılarda var. Mesela bakterilerde dokulaşma yok. Organ oluşumu yok. Sistem oluşumu yok. O yüzden tek hücreli ve çok hücreli canlılardaki organizasyonda böyle bir nüans farkı var. Buna da dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim beslenmeye sevgili arkadaşlar. Şimdi canlılar bir defa yaşamları için, yaşamak için enerjiye ihtiyaç duyuyorlar. Enerjiyi nereden alacaklar? Tabii ki besin maddelerinden. O nedenle diyoruz ki canlılar yaşamları için gerekli olan yapısal bileşenleri oluşturmak ve enerjilerini temin etmek için beslenmek zorundalar. Ancak Canlılar beslenme tipine göre iki ana gruba ayrılıyor. Hatta biz üçe ayırıyoruz canlıları. Bir, ototrof yani üretici canlılar. İki, heterotrof yani tüketici canlılar. Üç, her ikisini de yapabilen yani hem ototrof hem heterotrof olan canlılar. Ototrof canlılar kendi içinde ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Fotoototrof ve kemoototrof. Ama artık kemosentez yeni süreçte, yeni müfredatta geçmeyecek. O yüzden ismini zikredip geçiyorum sadece. Ototrof dediğimizde esasen biz kimleri hemen aklımıza getirmeliyiz? Bitkileri. Neden? Çünkü bunlar dışarıdan aldıkları inorganik bileşikleri kullanarak organik bileşik sentezi yapabiliyorlar. Klorofilleri var, güneş ışığını emiyorlar. Sonra havadan aldıkları karbondioksit, işte topraktan aldıkları suyu mesela bitkiler ne yapıyor? Fotosentez tepkimeleriyle glikoz gibi, amino asit gibi, vitamin gibi, yağ asidi gibi organik bileşiklere çeviriyorlar. Yani ototroflar kendi ihtiyaç duydukları organik besini kendisi üretebilen canlılardır. Peki heterotroflar kimler arkadaşlar? Mesela bakın hayvanlar, mantarlar, pek çok canlı, bakterilerde de, arkelerde de heterotrof türler var. Protista aleminde de var. Mantarlarda da var, hayvanlarda da var. Bitkiler aleminde de heterotrof beslenebilen, yani gerçi onu artık heterotrof beslenme kategorisinden çıkardık. Böcekçil bitkiler var. Daha önceki müfredatta hem ototrof hem heterotrof geçiyordu ama artık onları da biz sadece ototrof olarak alıyoruz. Çünkü onların da karbon kaynağı yine karbondioksit olduğu için ama bu bilgiyi şimdilik geçeyim. Burada işimize yaramayacak çok fazla. Peki heterotroflar yani tüketiciler. Mesela mantarlar tamamı tüketici, hayvanlar tamamı tüketici. Ne yapıyorlar? Hem inorganik bileşikleri hem de organik bileşikleri dışarıdan hazır alıyorlar. Peki hem ototrof hem heterotroflara örnek kim arkadaşlar? Öglena. Bakın öglena ışık varlığında fotosentez yapar. Kendi besinini üretir ama ışığın olmadığı koşullarda da küçük besin maddelerini, küçük organizmaları fagositozla yutup hücre içinde lizozom aktivitesiyle sindirebiliyor. Yani ışık varsa fotosentez yapıyor, ışık yoksa heterotrof fagositozla beslenebiliyor. O yüzden de hem ototrof hem heterotrof diyoruz arkadaşlar. Peki gelelim enerji üretimi ve tüketimine. Şimdi burada müfredatta yeni bir tanım geliyor aslında buraya arkadaşlar. Eski müfredatta biz burada solunum diyorduk. Ancak solunum, fermantasyon bunlar birbirinden farklı süreçler. Yani bütün canlılar solunum yapmıyor. O nedenle artık yeni müfredatta canlıların ortak özelliği olarak solunumu almıyoruz. Çünkü fermantasyon yapan canlılar da var ve solunumla fermantasyon aynı şey değil. O yüzden artık burada kavramımız nedir? Enerji üretimi ve tüketimi. Yani ATP üretme ve tüketme de diyebiliriz ama daha genel olarak enerji üretme ve tüketme diyebiliriz. Bakın canlılar Hareket etmek için, büyüme, gelişme, üreme gibi yaşamsal faaliyetlerine devam ettirmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar. Gerekli olan enerji de büyük ölçüde ATP molekülünden karşılanıyor. Peki ATP nasıl elde ediliyor? Solunum ya da fermantasyon dediğimiz olaylarla, yani besinleri biz hücresel solunumla hücre içinde parçalıyoruz. Besinlerin parçalanması sonucu elde edilen enerjiyi de ATP olarak hücre içinde tutuyoruz. Daha sonra da o ATP'yi parçalayıp ihtiyaç duyduğumuz enerjiyi kullanıyoruz. Yani ATP'nin sağladığı enerjiyle pek çok metabolik aktiviteyi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. O nedenle ne diyoruz? Canlı hücrelerde enerji üretimi ve tüketimi kesintisizdir arkadaşlar. Bakın bazı örnekler vermiş ders kitabımız. Mesela protein sentezi, enerji gerektiren bir olay. Kas kasılması, enerji gerektiren bir olay. Sinirsel iletim, hücre bölünmesi gibi gibi pek çok metabolik olay enerji gerektiriyor. Zaten bir canlı ATP üretmiyorsa ya da tüketmiyorsa canlılığını kaybetmiş demektir. Peki gelelim metabolizmaya arkadaşlar. Hemen tanımını verelim ki öğretmenlerimizin sık sık tanım olarak da sorduğu bir ortak özellik arkadaşlar. Nedir metabolizma? Metabolizma organizmalarda yaşamın devamı için gerçekleştirilen kimyasal reaksiyonların tamamı. Yani şöyle de toparlayabiliriz. Bir canlıdaki yapım ve yıkım tepkimelerinin tamamına biz metabolizma diyoruz arkadaşlar. Bakın metabolizma ikiye ayrılıyor. Nasıl ikiye ayrılıyor? Anabolizma ve katabolizma. Anabolizma nedir arkadaşlar? Anabolik yapım. Basit yapılı küçük moleküller büyük moleküllere dönüşüyor. Yani şöyle düşünebilirim. Eğer biz küçük organik moleküllerden hop büyük organik moleküller yapıyorsak bu anabolizma arkadaşlar. Bir şey daha var. Fotosentez, kemosentez gibi olaylar da anaboliktir. Orada ne oluyor? Orada da inorganik maddelerden organik madde yapılıyor arkadaşlar. Bu ikisi nedir? Anabolizma. Mesela glikozdan glikojen yapıyoruz. Amino asitlerden protein yapıyoruz. Bunlar anabolizmadır. Ya da karbondioksit sudan işte fotosentezle besin üretiyoruz değil mi? Bunlar da inorganikten organik. Yani şu iki madde dolayısıyla anabolizma. Katabolizma da bunun tam tersi arkadaşlar. Ne demişiz? Büyük moleküllerin kendisinden daha küçük bileşenlere ayrılması ve yıkım süreci. Yani tam tersi olursa, büyük organikler küçük organiklere parçalanırsa onun adı nedir? Sindirim ya da diğer adı Latince ismi hidroliz değil mi arkadaşlar? Bak demin yazdığım anabolizmada okları ters çevir. Büyük organiklerden küçük organik yapıyorsak bu nedir arkadaşlar? Hidroliz yani sindirim. Bu katabolizmadır, yıkımdır. Ya da bak şu ikinci maddeye geç. Organikten inorganik yapıyorsak bu da solunumdur değil mi arkadaşlar?
Fermantasyonu da buraya ekleyebilirim. Yani sindirim, solunum ve fermantasyon olayları katabolizmadır, yani yıkımdır. Anabolizmanın diğer adı özümleme ya da asimilasyondur, yapımdır. Katabolizmanın diğer adı yadımlama, yıkım ya da disimilasyondur. Bakın farklı farklı isimlerde kullanılabiliyor. Bakın burada da göstermiş arkadaşlar. Mesela küçük moleküller büyük moleküllere dönüştürülmüş değil mi? Bağlarla birbirine bağlanmış, kimyasal bağlar kurulmuş ve su açığa çıkmış. İleride biz buna dehidrasyon diyeceğiz. Bakın anabolizma. Enerji harcamışım. Katabolizmada da büyük moleküller küçük moleküllere parçalanıyor ama dikkat. Her zaman enerji çıkmayabilir burada. Buna dikkat, yani ATP çıkmayabilir daha doğrusu. Büyük moleküller küçük moleküllere parçalanıyor. Bunun için mesela hidroliz olayında mesela ATP harcanmıyor ya da ATP oluşmuyor. Evet bak anabolizma, katabolizma zaten birbirinin tersi. Homeostasi arkadaşlar ayrı bir başlık olarak alınmamış ama homeostasi de canlıların ortak özelliklerinden bir tanesi. Bakın ne demişiz homeostasi için? Metabolizma organizmanın iç ortamında dengeleyen, çevreyle ilgili değişikliklere uyumunu sağlayan homeostasinin korunmasına kritik bir rol oynar. Homeostasi şu: canlının yaşadığı ortamla iç çevresi arasında kararlı bir iç denge kurmasına biz homeostasi diyoruz ve bütün metabolik aktivitelerimiz aslında bu homeostasiyi korumaya yöneliktir arkadaşlar. Eğer canlı çevresel değişikliklere uyum sağlayamıyorsa, homeostasiyi sağlayamıyorsa zaten o ortamda yaşama şansı yok. Peki gelelim boşaltıma sevgili arkadaşlar. Boşaltım nedir? Boşaltım metabolik faaliyetler sonucunda, yaşamsal faaliyetler sonucunda oluşan atıkların organizmadan uzaklaştırılmasıdır. Şimdi önemli olan vücuttaki atıkları, fazla suyu, fazla tuzu, atık maddeleri vücuttan dışarı atmak. Çünkü bu atıklar vücutta kaldığı zaman, hücrede kaldığı zaman zehir etkisi yapacaktır. Yani toksik etki yapacaktır. Şimdi bakın burada yine homeostasiden bahsetmiş. Demiş ki boşaltım hücrelerde metabolizma sonucu oluşan zararlı maddelerin, fazla suyun ve diğer atıkların uzaklaştırılmasını sağlayarak homeostasiyi korumada yardımcı olur. Çünkü homeostasinin iç dengenin sağlanmasında boşaltım çok temel olaylardan bir tanesi. Şimdi arkadaşlar peki tek hücreliler, çok hücreliler, gelişmiş yapılı organizmalarda boşaltım yönünden ne gibi farklılıklar var? Bir defa tek hücreli canlılarda boşaltım doğrudan hücre zarından gerçekleşiyor arkadaşlar. Mesela amip ya da bir bakteri ne yapıyor? Karbondioksit difüzyonla hücre zarından doğrudan dışarı atıyor. Ya da amonyağı doğrudan hücre zarından dışarı atıyor. Ama mesela gelişmiş yapılı çok hücreli canlılarda boşaltım organları var. Mesela bizde böbrekler var değil mi arkadaşlar? Omurgalı hayvanlarda boşaltım organı böbreklerdir. İşte solucanlarda nefridium denilen boşaltım organları var. Ya da bitkilerde arkadaşlar terleme bakın.
Damlama dediğimiz, gutasyon dediğimiz olay. Aynı zamanda yaprak dökülmesi, bunlar da nedir? Boşaltımdır. Yani bitkiler nasıl boşaltım yapıyor dersek, damlama, fazla suyun küçük damlacıklar halinde atılması, terleme, suyun buhar halinde dışarı atılması, yaprak dökümü de yaprağın komple dökülmesi, içindeki atıklarla birlikte dışarıya atılması sürecidir. Evet, gelelim büyüme ve gelişmeye. Şimdi diyoruz ki bütün canlılarda büyüme ve gelişme ortak ama tek hücrelilerde ve çok hücrelilerde büyüme ve gelişme yine farklı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi tek hücreli canlılar nasıl büyüyor? Bakın şöyle düşünelim. Burada bir amip var değil mi? Küçük. Bakın bu amipimizi altına yazdım. Peki benim amipim büyüdü. Büyüdü. Bu da amip. Bu da yetişkin amip. Diğeri küçük genç amipti. Amip tek hücreli bir canlı. Peki şu an amipte hücre sayısı arttı mı? Hayır, yine tek hücreli. Ama büyüme gelişme yaptı. O zaman şunu aklımızda tutmamız lazım. Tek hücreli canlılarda büyüme ve gelişme hücre bölünmesi yoluyla olmaz. Mitozla olmaz. Çünkü burada hücre bölünmesi olmadı. Ne oluyor peki arkadaşlar? Bakın ne demişiz? Tek hücreli canlılarda sitoplazma hacminin ve kütlesinin artışı nedir? Büyüme ve gelişmedir. Yani amipimiz şu örnekte olduğu gibi amipte ne oldu şu an? Hücre zarı genişledi. Sitoplazması büyüdü. Yani hem yüzey alanı hem hacmi arttı. Biz buna basitçe hacim ve kütle artışı diyoruz. Bakın hacim ve kütle artışı. Bu neye eşit? Şuna eşit. Büyüme ve gelişmeye eşit. Ama çok hücreli canlılara geldiğimizde hem hacim ve kütle artışı ama özellikle hücre sayısı artışıdır değil mi? Arkadaşlar biz bebekken çok küçüktük değil mi? Küçücük şu kadar boyumuz vardı. Ama bakın uzadı boyumuz, uzadı, uzadı. Nasıl uzuyor? Hücre bölünmeleri yoluyla. Tabii ki hacim ve kütle artıyor ama hücre bölünmeleri var. Tek hücrelilerde bu yok. Peki tek hücrelilerde hücre bölünmesi olsa ne olur? Eşeysiz üreme. Mesela ben bu amipi bölsem arkadaşlar, iki tane amip yapsam ne oldu şu an? Eşeysiz üreme oldu. Bak bu büyüme gelişme değil. Buna dikkat. Peki gelişme nedir arkadaşlar? Gelişme çok daha kapsamlı bir şey. Yani büyümeyi de içine alan çok daha kapsamlı bir olay gelişme. Tamam? Evet, yeni doğan bir bebeğin kilo alması büyümeye ama zamanla bak şuraya bak. Yeni doğan bebeğin kilo alması büyümeye, boyunun uzaması ama emeklemeye başlaması gelişmeye örnek olarak verilebilir. Peki gelelim üremeye arkadaşlar. Üreme nedir? Canlı neslinin devamı için yeni bireylerin oluşmasıdır.
Yani bir canlının kendine benzer yavrular oluşturarak neslini devam ettirebilmesi üremedir. İki çeşit üreme var arkadaşlar. Eşeyli üreme ve eşeysiz üreme ama dikkat. Şurada önemli bir bilgimiz var. Bakın diyor ki neslin devamı için bu süreç zorunlu olsa da canlının kendi yaşamını devam ettirmesi için zorunlu bir olay değil. Yani şu ana kadar anlattığımız olaylar mesela beslenme, mesela enerji üretme tüketme, mesela homeostasi canlının yaşamı için bir zorunluluk. Ama üreme neslin devamı için bir zorunluluk. Yani canlı üreme yapmasa da hayatını sürdürür. Ha neslini devam ettiremez. O yüzden ne diyoruz? Üreme neslin devamı için gereklidir. Ama canlının yaşamını sürdürmesi için zorunlu değildir arkadaşlar. Şimdi eşeysiz üreme, eşeyli üremeye gelelim. Bunu ortaokuldan hatırlıyoruz. Eşeysiz üremede tek ata bireyden döllenme olmadan yeni yavrular oluşuyor. Bu üreme çeşidi tek hücreli canlılarda, bazı bitkilerde ve omurgasız hayvanlarda eşeysiz üreme görülebiliyor. Eşeyli üremede ise dişi ve erkek üreme hücreleri oluşuyor. Yumurta oluşuyor, sperm oluşuyor. Bunlar birleşiyor, döllenme gerçekleşiyor ve farklı özelliklere sahip, farklı genetik özelliklere sahip. Çünkü biliyorsunuz kalıtsal çeşitlilik eşeysiz üremede sağlanamazken eşeyli üremede kalıtsal çeşitlilik sağlanıyor. Bitki ve hayvanların çoğu zaten eşeyli ürüyor arkadaşlar. Bakın burada bitkilerde eşeysiz üreme gösterilmiş. Bitkinin köklerinden, gövdesinden yeni bitkiler gelişmiş döllenme olmadan. Şunların hepsi birbirinin kopyası. Ama mesela burada yavruları göstermiş, kuzuları göstermiş. Bu mesela eşeyli üreme sonucu oluşmuş bir canlı. Uyarılara tepkiye gelelim arkadaşlar. Şimdi buna biz uyarılara tepki yerine uyarılma ya da irkilme de diyebiliriz. Test kitaplarında irkilme diye de görebilirsiniz. Diyoruz ki tepki bir organizmanın çevresinde meydana gelen değişiklikleri yanıt vermesi ve uyum sağlaması. Yani her canlı çevreden gelen uyarılara kendine özgü tepkiler verir arkadaşlar. Zaten ne demiş bakın, canlılar dış ortamdan gelen fiziksel ve kimyasal uyaranlara ve içsel uyarılara, tabii iç çevreden gelen uyarılar da var. Bunlara da biz tepki veriyoruz. Tek hücreli canlılarda dış uyaranlara hücresel düzeyde tepki verilirken mesela bakterilerin kimyasal bir maddenin varlığını algılayarak yön değiştirmesi. Bu ne oluyor? Hücre düzeyinde bir yanıt oluyor. Ama çok hücrelilere geldiğimizde arkadaşlar, çok hücrelilerde mesela ne demişiz? Bir hayvanın avcıyı görüp kaçması veya bir bitkinin ışık kaynağına yönelmesi, bu da çok hücrelilerde görülebilecek. Orada tabii bütün vücut ya da vücudun belli bölümleriyle daha kompleks bir tepki söz konusu.
Evet, peki gelelim homeostasiye. Bakın ayrı bir başlık olarak demin bahsetmemiştik ama burada homeostasiyi, yani neydi homeostasi? Kararlı iç denge. Ne demişiz? Canlıların değişen çevre koşullarına karşı iç dengelerini kararlı tutması yaşamsal bir öneme sahiptir. İç denge anlamına gelen homeostasi, organizmanın iç ortamının sabit kalmasını sağlayan bir dizi kontrol mekanizmasıdır. Yani homeostasi nedir? Bizim yaşadığımız çevreyle kararlı bir iç denge sağlamak için yürüttüğümüz tüm aktiviteler, bunlar homeostasi kavramına giriyor. Örnek verelim. Canlılarda homeostasinin korunması için çeşitli faaliyetler varmış. Hangileri? Mesela hücrelerdeki su miktarının korunması, atıkların vücuttan uzaklaştırılması, vücut sıvılarında asit baz dengesinin korunması, terleme ile vücut sıcaklığının normal seviyelerde tutulması, bunlar homeostasiyi sağlayan başlıca faaliyetler. Peki varyasyon ve adaptasyondan bahsedelim arkadaşlar. Bu da canlıların ortak özelliklerinden bir tanesi. Varyasyon nedir? Genetiğin ve çevrenin etkisiyle aynı türün bireyleri arasında görülen farklılıklar. Mesela aynı türe ait kelebeklerin kanatlarındaki desen farklılıkları ya da insanlardaki göz rengi farklılıkları varyasyon. Yani şöyle düşünün. Sınıfta şöyle arkadaşlarınıza bir bakın. Hepsinin farklı farklı özellikleri var değil mi? Saç rengi, boy, göz rengi gibi. Ama sonuçta hepiniz aynı türün bireylerisiniz. İşte bir türün bireyleri arasındaki farklı genetik özellikler varyasyonları oluşturuyor arkadaşlar. Peki varyasyonlar nasıl oluşuyor? Genetik varyasyonların kaynağı mutasyonlar ve eşeyli üremedir. Çünkü o farklı göz renkleri nasıl oluşuyor? Mutasyonla oluşmuştur ve daha sonra da eşeyli üreme yoluyla yavrulara aktarılmıştır. Genetik varyasyonlar genellikle kalıtsaldır ve nesilden nesile aktarılır. Bakın burada aynı tür kelebekteki farklı desen renklerini görüyorsunuz. Bu varyasyon. Peki arkadaşlar adaptasyon nedir? Yani uyum. Canlıların yaşadığı çevrede hayatta kalma ve üreme şansını arttıran türe özgü kalıtsal özellikler. Bak dikkat et, tanım sorulur. Canlının yaşadığı çevrede üreme şansını, hayatta kalmasını şansını arttıran kalıtsal özelliklerinin tümüne biz ne diyoruz? Adaptasyon yani uyum diyoruz. Bakın demin söyledim, bu kalemunun bulunduğu yere göre renk değiştirmesi. Bakın ördeklerin ayaklarının perdeli olması niye? Suda yüzmeyi kolaylaştırıyor değil mi arkadaşlar? Ya da nemli bölge bitkilerinin terlemeyi arttıran geniş yapraklarının olması, tam tersi kurak bölge bitkilerinin yapraklarının terlemeyi azaltmak için daralması, bunların hepsi adaptasyona örnek. Bir de modifikasyon diye bir olay var arkadaşlar. Bu adaptasyondan farklı. Sadece çevre etkisiyle dış görünüşte meydana gelen, fenotipte meydana gelen ama kalıtsal olmayan değişikliklere biz ne diyoruz? Modifikasyon diyoruz arkadaşlar.
Bunu da söylemiş olalım. Modifikasyonlar kalıtsal değil ama adaptasyonlar kalıtsal. Evet, bitirdik sevgili arkadaşlar. 9. sınıf konu anlatımı ile ilgili ikinci videomuzun da sonuna geldik. Tabii bu videoyu izleyen arkadaşlarımız hemen arkasından yazılı dönemine çok yakın bir süreçte bizim arkadaşlar kanalımızda yazılı çalışmalarımız oluyor. Yani sizler için ben yazılı örnekleri hazırlıyorum. Bu yazılılarda özellikle öğretmenlerimiz neler sorabilir? Bununla ilgili örnek sorularımız oluyor ve tabii ki soru tutturmaya sizlerin yazılılardan daha yüksek bir not almasını sağlamaya gayret gösteriyoruz. O nedenle konu anlatım videolarımızı izleyen arkadaşlar sınav döneminde mutlaka yazılı sınav çalışmalarımıza da baksınlar diyorum ve başarılar diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.